Gayrimenkul ve konut sektörüne ilişkin son gelişmeleri konuşacağız bu bölümde. Özellikle seçim sonrası gayrimenkul sektöründe beklentiler nasıl şekilleniyor? Arz ve talep noktasında konutta nasıl bir durumu takip ediyoruz? Bir de elbette kentsel dönüşüm tarafındaki hareketlilik bize neyi gösteriyor? Bunları konuşacağız. Çekmeköy Müteahhitler ve İş İnsanları Derneği Başkanı Yücel Evsen bizlerle, aynı zamanda Akar Yapı CEO'su. Çok hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
<laughs> Şimdi tabii özellikle inşaat sektörü, konut sektörü büyük bir öneme sahip ve seçim sonrası buradaki beklentiler acaba nasıl? Bir yanda arz talep noktasında tabii durumu takip ediyoruz ama talebin acaba canlanması beklentiler dahilinde mi? Gayrimenkul sektörüne ve konut sektörüne ilişkin durum nasıl?
Öncelikle <clears throat> Gözde Hanım, çok uzun süre bir seçim süreci yaşadık biz. Yani bu dönemki seçimimiz çok uzun sürdü. Arkasından asrın afeti dediğimiz bir deprem yaşadık. Tabii bu süreçleri yan yana getirdiğimizde geçtiğimiz bir 4-5 aylık bir süreç aslında konut sektöründe bir sıkıntı yaşamamıza sebep olmuştur. Tabii Cumhurbaşkanı hükümet sistemi <clears throat> ve kabinemiz kurulduktan sonra yatırımcı özellikle bu noktada tekrar gözünü konut sektörüne doğru yönelttiğini söyleyebiliriz. Tabii <clears throat> bu noktada arzla talepleri karşılaştırdığımızda son 3 yıldır biz arzda bir sorun yaşıyoruz. Her zaman söylüyoruz, yıllık ortalama 1,5 milyon konut satıldığı bir ülkedeyiz biz. Ama arza baktığımızda yaklaşık 450-500 bin bir konut üretebiliyoruz. Bu noktada tabii ki hükümetimiz yeni dönemde mutlaka hem sektöre hem kentsel dönüşüme hem devletimizin diğer yaptığı sektörlerle beraber bir çözüm üreteceğini biz düşünüyoruz. Yani 2023 ile alakalı önümüze iyi bakıyor, yarınları görebiliyor diyebiliriz yani bu noktada.
Tabii şimdi özellikle seçim sonrası buradaki beklentiler de önemli. Sizin burada yönetimden beklentileriniz hangi noktada?
Ya tabii biz müteahhitler sektörü olarak her zaman şunu isteriz. Yani fiyat artışlarının bir noktada durması. Çünkü bunu sabitleyemediğimiz sürece yarınlarda maliyet hesaplarını yapamadığımızda nereye gideceğimizi göremiyorduk. Özellikle geçtiğimiz pandemi ve pandemi sonrası süreçte emtia fiyatlarının, lojistik <clears throat> fiyatlarının artmasından kaynaklanan sebeplerden sürekli konut bir yukarı doğru gitti. Tabii her zaman söylüyoruz bunu, maliyet artışları ve diğer artışlara baktığımızda bütün ihale müteahhitleri yıkıldı burada. Hani bizim tek istediğimiz bu süreçte fiyatların artık bir stabil noktaya gelmesi. Biz de Son kullanıcılara, müşterilerimize, konut alıcılara hani bugün söylediğimiz bir fiyatı ya 3 ay sonra da söylemek isteriz. Ama gelen fiyatlara baktığınızda, zamlara baktığınızda gerçekten tamam bütün artışlar oluyor ama özellikle inşaat malzemelerinin belli bölümlerinde çok farklı artışlar oldu. Ya biz bunlara müdahil olmasını isteriz yani devletimizin. Yani
Şimdi Türk müteahhitler de özellikle tabii hem yurt içinde hem de yurt dışında çok önemli görevler üstleniyorlar ki 5 aylık rakamlara baktığımızda da ciddi bir faaliyet rakamının gerçekleştiğini takip ediyoruz. Türk müteahhitlerin buradaki yatırımları ve faaliyetleri kapsamında bir haberimiz var. Gidelim detaylarına bakalım, yeniden devam edeceğiz.
Türk müteahhitlik şirketleri küresel başarılarına devam ediyor. Sektör firmalarının yılın ilk çeyreğinde yurt dışında üstlendiği proje tutarı 6,5 milyar dolara ulaştı. Ticaret Bakanlığı verilerine göre yurt dışı müteahhitlik sektörü 1972'den Mayıs ayı sonuna kadar 133 ülkede 479,5 milyar dolar değerinde 11.745 proje üstlendi. Sektör, geçen yılı da küresel ekonomik sorunlar ve Rusya-Ukrayna savaşının gölgesinde geçirmesine rağmen kazanımlarını sürdürdü. Bu dönemde sektörlerin üstlendiği proje sayısı 492, toplam proje bedeli yaklaşık 19,1 milyar dolar oldu. Geçen yıl üstlenilen projelerin ortalama bedeli 38,8 milyon dolar olarak hesaplandı. Bu yılın Ocak-Mayıs döneminde ise 96 proje üstlenirken bu projelerin bedeli 6 milyar 459 milyon 199 bin dolar olarak kayıtlara geçti. Yılın ilk 5 ayında üstlenilen projelerin ortalama bedeli ise 672,2 milyon dolar olarak hesaplandı. Müteahhitlik firmalarınca 1972 yılından bugüne kadar yurt dışında üstlenilen projelerin ülkelere göre dağılımına bakıldığında ise Rusya %20,4'lük payla ilk sırada yer aldı. Ülkede bugüne kadar 97,9 milyar dolarlık proje gerçekleştirildi. Öte yandan dünyanın en büyük 250 müteahhitlik firmasını gösteren listede Türkiye geçen yıl 42 firmayla boy gösterdi. ENR dergisinin 2022 yılı sayısında yer alan Türk firmalardan 8'i listede ilk 100 firma arasında yer buldu. 2 firma ise ilk 50'ye girdi. Türkiye listede firma sayısı itibarıyla Çin'den sonra ikinci sırada bulunuyor.
Şimdi gayrimenkul sektörünü konuşmaya devam ediyoruz. Özellikle kentsel dönüşüm tarafında da hareketli günlerden geçiliyor. Bir yanda tabii arz ve talep ilişkisine baktığımızda talebin çok canlı olduğunu takip ediyoruz. Yücel Evsen'le beraber konuşmaya, sohbete devam ediyoruz. Yücel Bey, şimdi özellikle arz ve talep noktasında çok kuvvetli bir talep olduğunu söylediniz ama arzın bu noktada talebe tam olarak yetişemediğinden bahsettiniz. Bir yandan da tabii kentsel dönüşümü konuşuyoruz. Ne dersiniz buradaki dönüşüme ilişkin?
Şimdi kentsel dönüşümle alakalı daha önce defalarca bunu anlattık. Gerçekten burada devletimiz ve belediyeler çalışmalarını iyi noktada yapıyorlar. Ama sahada bir sorunumuz var. Biz bu sorunu aşamıyoruz. Bu sorunumuz nedir? Özellikle pay satışlarında. Yani siz bir arazi toplarken, orada bir proje geliştirirken atıyorum belki 5-10 tane arsayı bir araya getiriyorsunuz parseli. Burada 7-8 tanesini çözdüğünüzde, oldu ya iki parseliniz kaldı, çözemediğinizde siz o projeye devam edemiyorsunuz. Bu sefer arka planda belki 300-500 aylık bir proje bir yıl, 2 yıl, 3 yıl devam etmediğini görüyoruz. Burada biz şunu istiyoruz aslında hem bakanlığımızdan hem yerel belediyelerden, büyükşehirden. %90 anlaşılmış bir projede, %80 anlaşılmış bir projede burada devlet, bakanlığımız ve belediyeler mutlaka devreye girmeli. Şimdi orada %10'unu korurken burada %90 arsa sahiplerine eziyet etmiş oluyoruz. Şimdi bir tarafta %90, bir tarafta %10. Burada mülkiyet sorunuyla alakalı mutlaka ve mutlaka yeni bir kanun çıkarmamız gerekiyor. Yani o %10'la müteahhitle arsa sahipleri görüşmelerine devam ederken devletimiz burada devreye girmeli. Yani orada bir garantör olmalı. O hangi ilçede inşaat yapılıyorsa o belediye bir garantör olmalı. Büyükşehirse büyükşehir garantör, bakanlıksa bakanlık garantör olmalı. Bunu çözdüğümüzde biz bir, İstanbul gibi büyük bir şehirde, depremi beklediğimiz bir şehirde depremle alakalı çok hızlı önlemler alırız. Kentsel dönüşümle alakalı bunu çözmüş oluruz. Dönüşümü sağlamış oluruz. Üç, arz sorunu çözmüş oluruz. Aslında bir hamleyle biz hem kentsel dönüşümde hem arzda hem depreme karşı çözümler üretmiş oluyoruz. Yani yeni kanunlar çıkarmaya gerek yok, yeni fikirler ortaya çıkarmaya gerek yok. Aslında ortada bir sorunumuz var. Biz bu sorun, yine söylüyorum buradan, müteahhitlerin değil, devletimiz veya belediyelerimiz değil, tamamen arsa sahiplerinden kaynaklanan bir sorun. Ama bunu tabii siz medyada istediğiniz gibi anlatamıyorsunuz. Ama gerçek bu. Kimse de bunu söylemek de istemiyor. Arsa sahiplerinin o tıkandığı noktada, tekrar söylüyorum, yerel, büyükşehir ve bakanlığımız devreye girip garantör biziz derse bugün İstanbul'un hem özellikle arz sorunu çözeriz. Çünkü bu şehrin yıllık yaklaşık 300 bin konut satılıyor. Ürettiğimiz konuta baktığımızda yani ülkenin yaklaşık %20 satılan konutların %20'sinden bahsediyoruz. O zaman İstanbul'da bizim ne yapmamız lazım? Daha hızlı hareket etmemiz gerekir. İvedilikle. Yani orada bir arsa sahibinin veya bir mülkiyet sahibinin taleplerini beklerken biz depreme davetiye çıkarıyoruz. Yani deprem olduktan sonra bunları konuşmak değil, olmadan nasıl çözümler biliriz? Bunu da özellikle bakanlığımızla biz İstanbul'da bulunan müteahhitler dernekleriyle beraber biz ortak çalışalım diyoruz. Çünkü sorunu biz biliyoruz. Fikir de üretiyoruz. Çözüm de sunuyoruz. Neden bu eksik demiyoruz. Böyle yaparsak daha iyi olur, daha hızlı çözeriz diyoruz. Çünkü bu şehir bizim. Bu insanlar bizim. Yani orada yerini vermiyorum diyen kat maliki de bizim insanımız.
Bu şehirde yaşayan herkes bizim insanımız. Ama biz hem devlet olarak hem sektör olarak hem belediyeler olarak bir noktadan sonra evet duygusal bir toplumuz ama kararlılıkla devam etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Israrla bizim yeni dönemde beklentilerimizden en önemlisi bu. Çünkü bir noktada 3 tane hareket aynı anda çözmüş oluyoruz. Tekrar söylüyorum. Kentsel dönüşüm, depremle alakalı binalarımızı yeniliyoruz ve arz sorunu çözüyoruz. Bunların hepsini biz devletten beklersek bu yanlış olur. Çünkü bunu devletle, milletle, özel sektörle beraber çözmemiz gerekir. Ve mutlaka bakanlığımızın da bizi dinlemesini gerektiğini söylüyoruz ısrarla. Çünkü sahanın her noktasına hakimiz biz. Yani her ilçede İstanbul'da müteahhitler dernekleri var, STK'lar var. Bunlarla ilgili fikir alışverişinde bulunabilir. İstanbul Ticaret Odası burada devreye girebilir. Yani bir başlamamız gerekiyor. Bunun başlangıcını İstanbul Ticaret Odası yapmalı, STK'lar yapmalı, bakanlığımız yapmalı diye ben düşünüyorum. Bunu yaparsak biz 3 hamleyi aynı anda çözüp arzda, tabii bunun yanında fiyat artışlarında bir çözüm getirebilirsek, hem emtia fiyatları, lojistik fiyatlarına bir çözüm getirebilirsek ki son kabineye baktığımızda biz bu noktada umutluyuz diyebilirim. Yani gerçekten iş dünyamızın olumlu tepki verdiği bir kabine oldu. İnşallah güzel işler olacağını düşünüyoruz biz sektör olarak.
Evet, iş dünyasından da tebrikler geldi tabii. Olumlu tepkiler burada çok fazlaydı. Hatta dünyadan da, yani küresel çapta da burada tebriklerin geldiğini takip ettik. Şimdi bir yandan konut sektörünü düşününce özellikle yabancı noktası burada merak ediliyor. Seçim sürecinde de acaba seçimden sonra yabancıya satış duracak mı, devam edecek mi? Orada durum nasıl şekillenecek? Özellikle Ruslar en çok konut alan ülkeler arasındaydı burada baktığımızda, rakamlar da bunu göstermişti. Şimdi acaba orada durum nasıl? Yani bir yandan arz yetişemiyor, talebi karşılayamıyor ama yabancı noktasında nasıl politikalar izlenir bundan sonra?
Ya yabancı nokta konut satışında aslında Gözde Hanım şöyle bir eksikliği de ben söylemek isterim. Özellikle belli bir medyada sanki bu ülkenin bütün konutları yabancıya satılıyor havası estirildi. Ya yabancının ortalaması 3,5-4 orana baktığımızda. Yani 1,5 milyon konut satılıyorsa bunun 60 bin tanesi yabancıya satılıyor. Ve biz ısrarla yabancıyla mülteci, yani yatırımcıyla mülteci ayırmıyoruz. Efendim burada bir yatırımcı var. Bir de mülteci var. İkisini aynı kefeye koyduk. Biz bunu ısrarla diyoruz ki yatırımcımız farklı. Şimdi 4-5 aylık bir süreçte Türkiye'ye girmesi gereken milyonlarca dolar girmedi, döviz girmedi. Neden bir tedirgin oldu? Çünkü seçim sürecini bizim milletimiz nasıl bekliyor ise yabancı da bekliyor. Biraz önce söyledim. Özellikle belli bir dönemlerde insanlar ilk kesecekleri yatırımlarından biri nedir? Konut ve araçtır. Gıdadan kesmez, giyimden kesmez, belli bir noktalarından kesemez. Ama bunlardan keser. Bu 4 ayda biz bunu yaşadık. Şimdi bizler özellikle siyasetçilerimiz, iş dünyası, gerçekten konuştuğumuz cümleler çok önemli. Ağzımızdan çıkacak kelimeleri çok iyi tartıp söylememiz gerekir. Yani 1,5 milyon konutta 60 bin yabancı ortalama söylüyorum. Yani küsürler de var. Ya bu az.
Bugün İngiltere'ye baktığımızda, Kanada'ya baktığımızda, İsveç'e baktığımızda bunlar da yabancıya konut satıyorlar. Ama biz bir konut satarken ya sanki toprağımızı alıp götürüyor vatandaş. Hayır, bu ülkeye geliyor, yatırım yapıyor bu insanlar. Sadece müteahhitten bir daire aldığında orada parasını bırakmıyor. O bölgenin esnafına katkı sağlıyor. Çocuğu okuluna gidiyor. Ticaret yapıyor. Marketten alışveriş yapıyor. Ya buna baktığımızda yıllık yabancı yatırımcıdan konutla alakalı bu ülkeye kaç milyar para girdiğini baktığımızda iyi bir rakam bu. Ama biz ısrarla belli bir medya grubu yabancıya neden konut satıyoruz?
Evet.
Ama buna söyleyenlere baktığımızda, bunu söyleyenlere baktığımızda hepsinin İngiltere'de, Kanada'da daireleri var. O zaman sen niye gidip alıyorsun diyebiliriz biz bunu.
Evet, bu da çok tartışılan konulardan biri, yabancı konusu.
Yani ya biz bu noktada özellikle yabancı yatırımcılarımızın daha çok önünün açılması. Tabii ki herkese vatandaşlık verelim anlamında değil bu.
Evet.
Çünkü biz bu ülkemizi seviyoruz. Öyle kimseye de vermeyiz. Öyle 50-60 bin kişi gelip bizim <laughs> ülkemizde toprak alacak hali yok evvelallah yani.
Evet, güzellikleriyle dolu bir ülkedeyiz.
Tabii tabii ki.
Dolayısıyla yabancıların da buraya ilgisi her geçen gün artmaya devam ediyor. Çok teşekkür ediyoruz Yücel Bey.
Ben teşekkür ederim.
Değerli yorumlarınız, yayına katkı için ve geldiğiniz için. Çekmeköy Müteahhitler ve İş İnsanları Derneği Başkanı Yücel Evsen bizlerleydi. Aynı zamanda Akar Yapı CEO'su Yücel Evsen'i ağırlamış olduk. Böylece gayrimenkul raporunu da bugünlük noktalıyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.